Merhaba, Heyelan Duyarlılık Haritaları araç paketimizin beşinci alt araç paketi özellik seçimi araçlarındaki dördüncü modülümüz Kısmi En Küçük Kareler Metodu modülünü inceleyeceğiz. Bu modülümüz çok bantlı veri kümesi, veri kümesi içerisindeki özelliklerin yani faktörlerin eğitim sitesi arasındaki ilişkiyi inceleyerek, istatistiksel olarak inceleyerek ilgisiz, irrelevant dediğimiz özellikleri eleyerek optimum alt kümesinin belirlenmesinde kullanılır. Modülümüzde gene çok bantlı veri, parantez içinde raster dediği için hazırlanmış çok bantlı veriyi ekliyoruz. Çok bantlı verinin içerisindeki faktörlerin isimlerini barındıran C S V formatlı verimizi ekliyoruz. Girdi eğitim verimizi ekliyoruz. Tamamen gö- göstermek amaçlı olduğu için, modüllerin tanıtımı olduğu için e, çıkan sonuçlar tabii ki her zaman olumlu olacak değildir. Buradaki e, şeyleri tıkladığınız vakitte ne olması gerektiğini görebilirsiniz. Mesela heyelan alanına bir, heyelan alanına sıfır verilmiş olduğu raster veridir. Eğitim verisinden kastı. Artık sonuç verimizin döküleceği yeri istiyor bizden modül. Modülümüzün kodu beş, dört, yeni klasör yürütüyoruz. Kısmi ismini veriyorum. Bu bizim çok bantlı verimizin isimlerini içerecek dosyaydı. Şimdi raporlar T X T formatında üretiliyormuş. Parantez içerisinde dikkat etmemiz lazım. Raster dediği için de T I F S yazıyorum ve OK tuşuna basıyorum. Veri setimizdeki eğitim test boyutu, faktör sayısına ilişkili olarak proses timing uzun olabilir. Eğer konsol ekranımızda herhangi bir hata kodu almazsak, ki genellikle hata kodları kırmızı olur ve işlem durur. Onun haricinde süreç devam ediyordur. Evet, şu an tamamlandı. Ben gene klasördeki sonuçları da göstereyim. on faktörlü veri setimiz vardı. Kısmi en küçük kareler metodu on faktörlü veri setini aynen çıktısını sundu. Herhangi bir eleme yapamadı. Bu metoda dair istatistiksel sonuçlar da ekranımızda. Üretilen çok bantlı veriyi de ArcGIS direkt ekrana yansıttı. Bu metoda ait anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.